Biraz önce aradım seni. Telefonun meşguldü. Kiminle konuştun o kadar uzun? Ünal. Bak bu Selim Bey'i ben kıskanmaya başladım artık ama. Peki tamam. Akşam görüşürüz o zaman.
Merhaba.
Ah, merhaba. Nasılsınız Duygu? <laughs> Nasılsınız Selim Bey?
Merhaba Aysun Hanım.
Merhaba Aysun'cuğum. E, dün akşam uçaktan indiğimizde saat bayağı geç olmuştu. Arayıp tebrik etmek istedik ama bak kısmet burayaymış. Emir'e çok sevgilerimizi ve mutluluklar dilediğimizi iletin lütfen.
Çok teşekkür ederim. Mutlaka ileteceğim. Siz niye gelmediniz? Nerelerdeydiniz?
Sormayın Aysun Hanım. Küçük bir operasyon için Almanya'daydık.
Aa, çok geçmiş olsun. Benim haberim yoktu. Ünal da bir şey söylemedi. Siz biraz önce Ünal'la konuşuyormuşsunuz.
Biraz önce mi? Hayır, hiç konuşmadık. Onun da haberi yoktur. Pek kimseye söylemedim. Zaten uzun zamandır Ünal Bey'le hiç konuşmadık.
Ama nasıl olur? <laughs> Olamaz, siz biraz önce Ünal'la konuşmuşsunuz.
Ben aylardır Ünal Bey'le hiç konuşmadım. İşi de bıraktım. Size bahsetmedi mi?
Ama bu imkansız. Yani siz aylardır Ünal'la hiç konuşmadınız, öyle mi?
Hı hı, aynen öyle.
Hiç sesini duymadınız.
Hiçbir şekilde görüşmedik, konuşmadık.